Bir zamanlar, kasabanın dışında terk edilmiş bir ev vardı. Bu ev, yıllardır kimsenin ayak basmadığı, karanlık ve gizemlerle dolu bir yerdi. Evin eski sahibi, ruh çağırıcı olan bir kadındı. Kasaba halkı, onun ruhunu evde hala dolaştığına inanırdı. İki arkadaş, Ali ve Zeynep, bu gizemli evi keşfetmeye karar verdiler. Bir gün, güneş batarken, Ali ve Zeynep evin önünde durdular. Evin dışı, sararmış yapraklar ve çalıların arasına gömülmüştü. Kapılar gıcırdayarak açıldı ve içerisi karanlıktı. Merakla adım attılar. Gözleri, tozlu mobilyalara ve duvarlardaki eski fotoğraflara takıldı. Her köşe, eski anıların izlerini taşıyor gibiydi. İçeriği keşfettikçe, garip sesler duymaya başladılar. Evin derinliklerinden gelen fısıldamaları duyabiliyorlardı. Ali, cesaretini topladı ve sesin geldiği yöne doğru ilerledi. Zeynep ise biraz geride kaldı. Yüreği pır pır ediyordu. Sesler, sanki onları çağırıyordu. Bir odanın kapısını açtıklarında, ortada eski bir masa ve üzerinde bir Ouija tahtası buldular. Bu, ruh çağırmak için kullanılan eski bir aletti. Ali, bir an tereddüt etti ama Zeynep cesaretle masanın yanına gitti. Bütün cesaretini toplayarak elle ruh çağırmaya başladı. "Burada kimse var mı?" diye sordu. O anda hava aniden soğudu ve tahtanın üzerindeki işaretler hareket etmeye başladı. Ali, şaşkınlıkla Zeynep'e baktı. "Bunu yapma," dedi ama Zeynep, merakından bir adım daha ileri gitti. Birden, aydınlık bir gölge belirdi. Eski sahibi olduğu söylenen kadının ruhu, sessizce odanın ortasında duruyordu. Gözleri, hüzünle doluydu. "İkiniz buraya neden geldiniz?" diye fısıldadı. Ali, korkmuş ama bir o kadar da merak içindeydi. "Sizi tanımak istedik," dedi. Ruh, yavaşça onlara yaklaştı. "Bu evde geçmişim var. Ama burası benim evim değil artık. Lütfen burayı terk edin," dedi. Ali ve Zeynep, korkuyla bakarak geri çekildiler. Ruh, bir anda kayboldu ve karanlık yeniden evi sardı. Hızla dışarı fırladılar ve kasabaya doğru koşmaya başladılar. O ev, onların hikayelerinde sonsuza kadar kalacaktı.